Melekler. Bu kelimeyi duyduğumuzda zihnimizde binlerce yıllık sanat, edebiyat ve inancın şekillendirdiği görkemli bir imge canlanır. Rönesans ustalarının tuvallerindeki masumiyet, Dante'nin İlahi Komedyasındaki göksel hiyerarşi, Milton'un Kayıp Cennet'indeki trajik figürler, onlar, modern kültürde bile kanatlı koruyucular, Tanrı'nın sadık habercileri, iyiliğin ve saflığın kusursuz sembolleri olarak karşımıza çıkar. Milyarlarca insan zor anlarında onlara dua eder, her an yanlarında olduğuna, onları kötülüklerden koruduğuna inanır. Bu, bize anlatılan, bildiğimiz ve inanmamız beklenen parlak bir resimdir. Peki bu resim, devasa bir yapbozun sadece bize gösterilmesine izin verilen, özenle seçilmiş bir parçasıysa, ya madalyonun diğer yüzünde çok daha karanlık, çok daha karmaşık, politik ve rahatsız edici bir portre varsa, kutsal metinlerin kendisi bile bu çelişkiyi barındırır. Melekler hem koruyucudur hem de yeri geldiğinde tüm şehirleri yok eden gazap uygulayıcılarıdır. Hem mutlak itaatkardırlar hem de Tanrı'nın kararlarını sorgulayan, hatta ona isyan eden varlıklardır. Bugün bu pembe tabloyu bir kenara bırakıp resmi din tarihinin kütüphanelerinden özenle ayıklanmış, sapkın ilan edilerek binlerce yıl boyunca unutturulmaya çalışılmış bir kitabın, Hanok'un kitabının Book of Enoch, mühürlü kapısını kırarak içeri gireceğiz. Çünkü insanlığın kökenine dair en büyük sırlardan biri meleklerin doğasında değil, onların kendi aralarındaki savaşında gizlidir. Orada gözcüler olarak bilinen bir grup meleğin, insanlığın kaderini, genetiğini ve geleceğini sonsuza dek değiştiren o büyük isyanının detayları yatıyor. Onlar cennetten neden kovuldular? İnsanlığa hangi yasak bilgiyi ve tehlikeli teknolojiyi getirdiler? Ve onlarla insan kadınlarının birleşmesinden doğan o efsanevi dev ırkı, yani nefilimler kimlerdi ve onlara gerçekte ne oldu? Bu sadece bir melek hikayesi değil. Bu, insanlığın kökenine, unuttuğumuz tanrılarımıza ve onların kendi arasındaki kozmik iç savaşa dair tarihin en büyük sır perdesidir. Her büyük gizemi çözmek gibi işe olay yerindeki delilleri, yani kelimeleri inceleyerek başlamalıyız. Melek kelimesi, modern Batı dillerine Yunanca'da aracı anlamına gelen angelos'tan, o da İbranice'de haberci anlamına gelen malah'tan geçmiştir. Bu tanım bize sadece bir görev sunar. Postacı, oldukça basit ve zararsız. Ancak çok daha derin ve sarsıcı bir sır, kelimenin Arapça ve diğer Semitik dillerdeki kökeninde, yani D N A'sında gizlidir. Melek, mülk sahibi, egemen ve en önemlisi kral anlamına gelen melik ile aynı kökü paylaşır. Bu bir tesadüf olabilir mi?
Yoksa zamanla unutturulan bir gerçeğin dilimizdeki son fosili mi? Cevabı bulmak için en eskiye, insanlık tarihinin başlangıç noktasına, Sümer tabletlerine gitmeliyiz. Sümer kozmolojisinde melek veya şeytan gibi soyut ruhani varlıklar yoktur. Onların yerine Nibiru adlı bir gezegenden gelen, dünyada koloniler kuran, madenler işleten, insanlığı genetik olarak tasarlayan ve onları bir kraliyet sistemiyle yöneten, etten kemikten bir medeniyet vardır. Anunnakiler, yani göklerden gelen soylular. Bu iki kavramı bir araya getirdiğimizde şu sarsıcı hipotez ortaya çıkar. Ya eğer sonraki dinlerdeki melekler, nurdan yaratılmış soyut varlıklar değil de teknolojik olarak üstün bir medeniyete ve karmaşık bir hiyerarşiye sahip kralları, melik ve yöneticileri olan bu Anunnaki medeniyetinin üyelerinin binlerce yıl içinde mitolojileşmiş ve ruhsallaştırılmış bir hatırasıysa, Kur'an'daki o meşhur diyalog bu hipotezin en güçlü kanıtlarından biridir. Bakara suresinde Rab, meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım der. Halife, birinin yerine geçen, bir görevi devralan demektir. Meleklerin bu karara tepkisi sorgusuz sualsiz bir itaat olmaz. Tam tersine son derece politik bir itirazdır. Orada fesat çıkaracak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Oysa biz seni hamd ile tesbih ediyoruz. Bu, bir kölenin efendisine verdiği bir cevap değil. Bu, bir kralın konseyinde yeni bir projenin risklerini ve sonuçlarını tartışan, kendi çıkarları, endişeleri ve siyasetleri olan yöneticilerin diyaloğudur. Onlar, insan projesinin sonuçlarından endişeliydiler. Bir iradeleri, bir fikirleri ve bir siyasetleri vardı. Ve içlerinden bir grup bu siyaseti konseyin dışına taşıyarak tarihin akışını sonsuza dek değiştirecekti. Ölü Deniz parşömenleri arasında bulunarak binlerce yıllık sansürden kurtulan Hanok'un kitabı, işte bu kozmik isyanın tüm detaylarını, isimlerini ve sonuçlarını bir iddianame gibi önümüze serer. Hikaye, gözcüler olarak bilinen rütbeli iki yüz Anunnaki melekin liderleri Şemhaza önderliğinde cennetteki görevlerini ve konseyin emirlerini terk etmesiyle başlar. Yeryüzüne Lübnan ve Suriye sınırındaki Hermon Dağı'na inerler. Orada insan kızlarının güzelliğine kapılırlar ve onlarla birlikte olmak için aralarında geri dönülemez bir yemin ederler. Ancak bu basit bir şehvet hikayesi değildir. Bu çok daha büyük ve planlı bir operasyonun, bir bilgi ve gen transferi programının ilk adımıdır. Bu iki yüz kişilik isyancı grubun lideri Şemhaza'ydı. O, bu büyük yemini organize eden karizmatik ve cüretkar bir figürdü. Ancak isyanın asıl teknolojik ve kültürel motoru bir diğer liderdi, Azazel. Efsanelerde adı sıkça geçen Azazel, insanlığa en tehlikeli ve en dönüştürücü bilgileri veren baş mühendis, adeta bir isyanın teknokratıydı. Onların amacı insanlığı Anunnakilerin kontrolcü fraksiyonunun tasarladığı gibi basit bir işçi ırkı olarak kalmaktan çıkarıp onlara kendi kaderlerini tayin etme gücü verecek bilgileri sunmaktı.
Bu bir isyan olduğu kadar sonuçları hesaplanmamış bir aydınlanma projesiydi. Ama her aydınlanmanın bir bedeli vardı. Gözcüler insanlığa adeta bir teknoloji ve bilgi transferi programı uyguladılar. Bu, insanlığın evrimini binlerce yıl ileri sıçratan ama aynı zamanda onu geri dönülemez bir kaosa sürükleyen bir Pandora'nın kutusuydu. Hanok'un kitabı kimin ne öğrettiğini tek tek listeler. O, insanlara metalleri işlemeyi, kılıçları, hançerleri, zırhları ve kalkanları yapmayı öğretti. Bu, savunma sanatıyla birlikte organize savaşların ve silahlanma yarışının doğuşuydu. Ayrıca kadınlara kök boyaları ve antimonu kullanarak gözlerini boyamayı, yani kozmetiği, değerli taşları işlemeyi ve süslenmeyi öğretti. Bu, sadece estetik değil, aynı zamanda benlik, ego, kıskançlık ve sosyal statüye dayalı çatışmaların da doğuşuydu. Diğer gözcüler de boş durmadı. Barakiel, astrolojiyi ve gezegenlerin sırlarını öğreterek insanlara kaderi okuma iddiasını verdi. Koşbeel, ilahi varlıkların gizli isimlerini ve yeminlerini öğretti. Çazakiel, bulutları ve atmosferi yorumlamayı, yani meteorolojiyi öğretti. Şamsiyel, güneşin sırlarını öğretti. Sariyel, ayın döngülerini öğretti. Ve bir başkası bitkilerin köklerini kesmeyi, yani farmakolojiyi, hem şifayı hem de zehri yapmayı öğretti. Büyü, sihir, tılsımlar, tanrıların tekelinde olan tüm bu sırlar artık insanların elindeydi. Onlar tıpkı Yunan mitolojisindeki Prometheus gibi tanrıların ateşini çalıp insanlara vermişlerdi. Ama bu ateş hem aydınlatıyor hem de kontrolsüzce her yeri yakıyordu ve bu yasak birliktelikten, bu kontrolsüz genetik mühendislik deneyinden dünyanın daha önce hiç görmediği bir ırk doğdu, nefilimler. İbranice'de düşenler veya devler anlamına gelen bu varlıklar, meleklerin tanrısal gücüyle insanların ölümlü doğasının birleşimiydi. Onlar insanlığın yeni ve zalim efendileriydi. Hanok'un kitabı onların yükselişini ve estirdiği terörü tüyler ürpertici detaylarla anlatır. Bu devler durdurulamaz bir iştaha ve metabolizmaya sahipti. Önce insanların ürettiği tüm yiyecekleri, ekinleri, hayvanları, şarabı ve yağı tükettiler. Kaynaklar bitince insanlara, kuşlara, sürüngenlere ve balıklara saldırmaya başladılar. En sonunda ise birbirlerini yemeye, kanlarını içmeye başladılar. Onlar gezegenin ekolojik dengesini kökünden yok eden, doymak bilmez bir kanserdi. Güçleri ve boyutları normal bir insanın onlara karşı koymasını imkansız kılıyordu. Tevrat'ın yaratılış bölümü ve Kur'an onların varlığına dair önemli ipuçları verir. O günlerde yeryüzünde nefilimler vardı, der Yaratılış altı dört. Kur'an'da bahsedilen, eşi benzeri görülmemiş bir güçle inşa edilmiş sütunlar sahibi İrem şehri veya her türlü ahlaksızlığın ve zulmün yaşandığı Sodom ve Gomorra gibi yozlaşmış şehirlerin arkasında bu nefilim kültürünün ve onların getirdiği kaosun olduğu düşünülür. Onlar sadece fiziksel olarak değil, ahlaki olarak da dünyayı çürütüyorlardı.
İnsanlığın feryatları ve dünya gezegeninin kendisinin çığlıkları göklerdeki konseye ulaştı. Bir şeylerin yapılması gerekiyordu. Bu anlatılanlar kelimenin tam anlamıyla bir bilim kurgu korku destanı gibi. Peki ya bu metinler bize dışarıdan gelen varlıkları değil de kendi içimizdeki canavarları, kendi karanlığımızı anlatıyorsa? Bu karşı teze göre düşmüş melekler ve nefilimler hikayesi insan doğasının karanlık potansiyelinin sembolik bir alegorisidir. Bu yoruma göre melekler insanın içindeki ilahi potansiyeli, aklı ve saflığı temsil eder. Düşüş ise bu ilahi potansiyelin dünyevi arzulara, şehvet, güç hırsı, kibir, açgözlülük, yenik düşmesidir. Yasak bilgi, insanın henüz ahlaki olarak hazır olmadığı bir gücü, nükleer enerji, genetik mühendislik, yapay zeka gibi ele geçirmesinin getireceği tehlikeleri anlatır. Nefilimler ise bu yozlaşmanın ve kontrolsüz hırsın doğurduğu canavarca sonuçlardır. Faşist rejimler, acımasız şirketler, ekolojik felaketler, soykırımlar. Hikaye, bize dışarıdan gelen devleri değil, kendi içimizde büyüttüğümüz ve kontrolden çıktığında tüm dünyayı yok edebilecek olan dev egolarımızı ve hırslarımızı anlatır. Bu, zamansız bir ahlaki uyarıdır. Bir yanda tarihi bir gerçek olarak kozmik bir isyan, diğer yanda ise ahlaki bir alegori. Peki biz, çağların perde arkası olarak bu iki ucu birleştirdiğimizde nasıl bir hipotez ortaya çıkıyor? Hipotezimiz, bu iki anlatımın da kendi içinde doğru olabileceği ve birbirini tamamladığı yönünde. Ya eğer Hanok'un kitabı, Anunnakiler arasındaki bir iç savaşın ve onun sonuçlarının üstü örtülü bir savaş raporuysa, hipotezimiz şu: melekler veya Anunnakiler tek bir homojen grup değildi. Aralarında insanlığın geleceği konusunda derin bir fikir ayrılığı vardı. Bir yanda insanlığı basit bir işçi ve köle ırkı olarak gören, gelişimini baskı altında tutmak isteyen, katı bir hiyerarşiye inanan kontrolcü bir fraksiyon, liderleri Enlil vardı. Diğer yanda ise insanın içindeki o ilahi potansiyeli gören ve onun genetik ve kültürel olarak gelişmesini, kendi ayakları üzerinde durmasını isteyen özgürlükçü ve bilimsel bir fraksiyon, liderleri Enki, düşmüş melekler veya gözcüler, işte bu özgürlükçü fraksiyonun liderleri Enki'den bile daha radikal olan genç ve asi bir kanadıydı. Onlar insanlığın gelişiminin çok yavaş ilerlediğini düşünüp konseyin bürokratik kararlarını beklemeden inisiyatifi ele alarak bildikleri her şeyi insanlığa öğretmeye karar verdiler. Bu iyi niyetli ama pervasız bir eylemdi. Sonucu ise öngöremedikleri bir kaos ve gezegenin ekolojisini tehdit eden melez bir ırkın, nefilimlerin doğuşu oldu. Kontrolcü fraksiyon lideri Enlil için bu kaos mükemmel bir bahaneydi. O, bu durumu kullanarak hem rakibi Enki'nin projesini sabote etme hem de gezegendeki tüm istenmeyen genetik materyali temizleme fırsatı buldu. Tarihe büyük tufan olarak geçen olay sadece ahlaki bir ceza değil, aynı zamanda hedefe yönelik cerrahi bir genetik temizlik operasyonuydu.
Amaç, isyankar gözcülerin ve onların çocukları olan nefilimlerin tüm izlerini ve onlarla karışmış insan soyunu yeryüzünden silmekti. Nuh ve gemisi ise projenin en başındaki saf genetik kodun korunması ve gezegenin Enlil'in kontrolü altında yeniden başlatılması için bir sigortaydı. Hanok'un kitabının din tarihinden aforoz edilmesinin sebebi de tam olarak budur. Çünkü bu kitap, Tanrı'nın tek ve birleşik olmadığını, kendi aralarında savaştıklarını ve insanlık tarihinin aslında onların bu kozmik siyasetinin kanlı bir savaş alanı olduğunu itiraf ediyordu. Bu, sonradan kurulacak olan tek tanrılı dinlerin mutlak ve kusursuz tanrı anlatısına tamamen aykırı, son derece tehlikeli bir bilgiydi. Bu, bizim ulaştığımız hipotez. İnsanlığın tanrılarının kendi arasındaki bir iç savaşın ortasında kalan hem kurban hem de ödül olduğu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Düşmüş melekler, insanlığı aydınlatmaya çalışan trajik kahramanlar mıydı? Yoksa her şeyi kaosa sürükleyen pervasız isyancılar mı? Nefilimler, gerçekten de tarihte yaşamış melez bir dev ırkının anısı mı, yoksa sadece hırsın ve yozlaşmanın bir metaforu mu? Ve en önemlisi, Hanok'un kitabı, bize anlatılan tarihin en büyük sansürlenmiş belgesi olabilir mi? Bu kozmik isyan hakkındaki kendi teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Cennetten kovulanların ve onların unutturulmuş çocuklarının izini sürdüğümüz bu bölümde bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bazen en büyük sırlar, en kutsal kabul ettiğimiz varlıkların kendi aralarındaki savaşlarda gizlidir. Çağların perdesini aralamaya devam edeceğiz. Yeni bir videoda, yeni bir gizemin peşinde görüşmek üzere.